Evet arkadaşlar, bu bugün sizlerle birlikte e, Delta Roblox nasıl, John Doe script nasıl açılır onu göstereceğim. Roblox'a girelim. Şimdi e, buradan şeye giriyorum. Mesela rastgele bir oyun seçelim. Her oyunda çalışmaz ha. Haberiniz olsun. <clears throat> Oyuna giriyoruz. <clears throat> Şimdi girdik. Birazdan gelecek Delta. Hadi gelsin. Bir dakika. Gelene kadar ben... Heh, şimdi geldi. Buradan buluta tıklıyoruz. Şu üçüncü buluta tıklıyoruz. Buraya Tiger X yazıyoruz. Yani Tiger X. Açtık. Zaten burada bir tane çıkacak. Bunu aktifleştiriyoruz. Lan. Şuradan çık. Heh. Şimdi birazdan gelir. Hadi. Şimdi buradan oyununuz birazcık donabilir. Bakın geldi. Bunu böyle aşağıya koyalım. Şimdi buradan e, yine buluta geliyoruz. Buraya bu sefer e, Ghost Hub Universal yazıyoruz. Buradan iki tane çıkacak. Zaten ikisine de basmışım. Neyse, buradan search script. Buraya Ron, yani R H N Doe. Bir dakika, birazdan gelir. Evet arkadaşlar, birazcık araştırmanın sonucunda tabi geldi burası. More script'te. Şimdi buraya R H N Doe. Ha dur, ilk önce şey yapmayı unuttuk. Bir dakika. Tiger X'e açıyoruz. Buradan ikinci script'e bas basıyoruz. Böyle bunu biraz üste kaldırın. Çünkü buradan R altı gözükmez. Şimdi buradan R altıya basıyoruz.
Heh. Şuraya şey gelecek. Böyle buradan R altıya basıyoruz. Bakın. Karakterimizden ayrıldık şu an. Şimdi buradan ee, şuradaki script'e basıyoruz. John Doe script yazan. Yani ilkinci script, ilk olan script'in bir altındaki. Onu bastık. Execute. Bak. Görüyor musunuz? Bakın. Bak şuna bak be. Uzun zamandır ekran olmamış. Evet. Şimdi buradan şöyle oluyor bakın. Şöyle pençe gibi şeyinizden bak görüyor musun? Şey bir ses geliyor. O yüzden ses kısmanızı öneririm. Bakın böyle altınıza şeyler geliyor. Evet, çok güzel. Etrafınızda böyle küçük bir noob'lar şey oluyor. Bunları görüyorsunuz bilmiyorum. Şöyle öldürelim herkese. Ee, bu John Doe yani çok zararlı. Bakın. İnsanların o bunu görüyor musunuz? Ee, diye ses geliyor bir yere at. Böyle şarkı çalıyor. Buradan ayrılmanın tek yolu oyundan ayrılmak. Neyse, bu da kısa bir video oldu. Ama yine normal video. Neyse. Bir sonraki Delta Script videomuzda görüşürüz. Ben her öğrendiğim script'i zaten sizle paylaşıyorum. Görüşürüz.